Merhaba arkadaşlar, Comunio Podcast Süper Lig'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Yusuf Yıldırım, Mirhan'la beraber bugün mikrofonun başında olacağız. Hoş geldin Mirhan.
Hoş bulduk, hoş bulduk abi.
Gündem yine oldukça yoğun. Milli ara, milli ara öncesinde yaşanan gelişmeler, bahis soruşturması, Beşiktaş'ta Rafa Silva krizi ve Comunio özelinde değerlendirmelerimizle dop dolu bir bölüm hazırladık. Başlamadan önce YouTube kanalımıza abone olmayı, podcast yayınımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Desteğiniz önemli. Hazırsanız programımıza start veriyoruz. Miran, ilk sorudan başlıyorum. Bahis soruşturması futbol adına hepimizi üzen bir süreç oldu elbette. Özellikle Süper Lig sevenler için. Fakat tabiri caizse koyun can derdindeyken kasap et derdinde. Biz de Comunio açısından düşünmek zorundayız.
Tamam.
Şimdi ceza alan futbolcular var ve takımlarında bu isimler banko oynuyorlar. Yusuf Özdemir, Adil Demirbağ, Alassane Ndao ve Eren Elmalı gibi isimler. Miran, bu oyuncuların yokluğunda takımlarında kimler forma giyebilir? Comunio kullanıcıları için burada bir fırsat transferi çıkar mı?
Hı.
Tek tek değerlendirmeleri alırım senden.
Abi öncelikle bence fırsat olarak tabii ki üzücü bir süreç olsa da çok önemli fırsatlar bizim önümüze çıkıyor. Tabii bunun dışında işte Samsunspor'dan Celil Yüksel gibi isimler de var ama biz daha çok uzun olanları şu anda baz aldık. Daha köklü değişiklik olacakları. Yusuf Özdemir'den başlayalım. Yusuf Özdemir Alanyaspor için çok önemli bir futbolcu. Gerek hücum aksiyonlarıyla gerekse takımdaki artık uzun süredir takımda bulunmasının da verdiği bu aidiyet duygusu olsa gerek. Önemli bir oyuncuydu. Yerine ben Ruan'ın oynayacağını düşünüyorum kalan sürede. Şu anda Comunio'da orta saha olarak kendine yer buluyor. İyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ve artık onun da tam anlamıyla adapte olacağına inanıyorum. Kendi kadromda da görmek istediğim oyunculardan biri. Umarım listeye düşerse kulağından tutmaya çalışacağım. Devam edecek olursak Adil Demirbağ'a gelelim. Adil Demirbağ yani Konyaspor için inanılmaz büyük bir kayıp. Sadece Adil değil, Alassane Ndao da aynı şekilde. Hani banko oynayan iki tane futbolcusunu böyle bir skandalla kaybetmek hani hem taraftar için hem de eminim hoca için çok üzücü olmuştur. Bence Konyaspor'un defans hattı hani sürpriz bir yumurta gibi. Çünkü kalan oyuncuların hiçbiri bence yeterli veya ne vereceği belli değil açıkçası. Konya'nın defans hattında yani stoper hattında üçlü oynamadığını varsayarsak tabii ki. Sol ayaklı Yasir Subaşı ile Kaluşiç var. Sağ ayaklı ise Bazoer, Uğurcan ve Utku Eriş var. Son hafta performansıyla dikkat çekti. Kaluşiç'i hem de Yasir'i ben yeterli bulmuyorum açıkçası sol stoper rolünde oynayabilecek. İki tane çift ayaklı oynamayacağını düşünürsek eğer buradaki tercih yine Kaluşiç olacak gibi görünüyor. Ama bir ihtimal tabii ki %50 de olsa Yasir de oynayabiliyor. Burada asıl sıkıntı bence sağ ayaklı stoper kim oynayacak?
Riechedly Bazoer mi? Geçen hafta yedeklerdeydi. Oynatılmadı. Uğurcan Yazgılı mı şu anda sakatlıktan yeni döndü. İyileşme aşamasında. Daha deneyimli bir oyuncu tercih edilebilir. Utku Eriş mi? Ben kadroma açıkçası Utku Eriş'i transfer ettim. Güveniyorum. İyi buldum ve 160 bin değerinde şu anda da iyi bir fırsat olacağını düşünüyorum Utku'nun. Umarım şans bulur. Devam edecek olursak Alessandrao'ya gelelim. Alessandro bence Alessandrao'nun yokluğu, işte takımdaki sakatlıklar, Pedrinho sakatlıktan döndü. Bunun dışında başka türlü sakatlıklar geçiriyor orta saha. Kanat rotasyonunda çok etkili bir isim var ve bence bu isim geçen sene Hatayspor'da forma şansı bulan ve son 10-15 haftayı kasıp kavuran Bilal Boutobba. Aynı şeyleri görüyorum. Hatta Bilal Boutobba'dan daha az şans buldu ilk 10 haftada. Bilal Boutobba 5 dakika falan bulmuştu. 10-15, 5 az oldu gerçi. 15-20 dakika falan bulmuştu ama kendini gösterebilmişti. Bana inandırabilmişti. Ben de 7 kere yaklaşık kadroma aldığım bir oyuncuydu alıp satıp. Ştefanescu bence Bilal Boutobba'nın bu sene benzer etkisini yaratacak isim. Romanya Süper Ligi'nde 2023-2024 sezonunda 36 maçın 34'ünde ilk 11'de forma giyiyor. 14 gol 5 asistlik bir performans gösteriyor ve ayrıca takımın penaltıcısı rolünü üstleniyor. 3 tane de penaltı golü var. Hepsini atıyor. Konyaspor'da da şu anda net bir penaltıcı da belli değil. Eğer kadroya oturursa, eğer kendini bulursa, ritmini yakalarsa Ştefanescu'yu çok önemli bir isim olarak görüyorum. Ama niyeyse şu zamana kadar hocalar türlü değişikliklerde bu önce rotasyonda şans vermediler. Umarım artık şans verirler. Devam edecek olursak Eren Elmalı'ya gelelim. Eren Elmalı tabii ki Galatasaray için çok büyük bir kayıp. Sadece Galatasaray için Süper Lig anlamında değil, Şampiyonlar Ligi anlamında da bir kayıp. Hani Galatasaray'ı çok detaylı ve temelli bir şekilde etkiliyor. Eren'in yokluğunda tabii ki Jakobs'un performansı çok önem kazanıyor burada. Ama Jakobs da bildiğimiz üzere kronik bir oyuncu. Kronik bir oyuncu olmasını dezavantajlarını burada görebiliriz. Burada bence Galatasaray'ın elini rahatlaştıracak olan tek şey ise Roland Sallai'nin varlığı. Hani nereye koysanız oynayan bir oyuncu. Orta sahada oynar, 10 numarada oynuyor yeri geldiğinde. Forvet atsan orada da oynar, beklerde de oynuyor. Geçen sene de sol bekte Sallai bir 3-4 maç görmüştük zaten. Gayet de etkiliydi. Bu şekilde abi şu anda isimler üzerinden yaklaşırsak. Burada ama bence en önemli durum Konyasporluların olacak. Çünkü hani Galatasaray'da Alanyaspor da belki tolere edebilir ancak iki önemli kayıp çok kritik.
Teşekkürler Miran, ağzına sağlık. Bahis soruşturması nedeniyle ortaya çıkan bu değişimleri Comunio açısından değerlendirdik. Şimdi Miran, hazırsan milli ara sonrasına bakalım. Çünkü bu süreç sadece ceza alan oyuncuların yerini doldurmakla kalmadı. Aynı zamanda birçok futbolcu için form durumlarının değiştiği, yeni fırsatların doğduğu bir dönem haline geldi.
Evet.
O yüzden sana şu soruyu yöneltmek istiyorum. Milli ara sonrası Comunio kullanıcılarına kimleri önerirsin?
Abi şu şekilde, tabii ki form durumu da önemli. Futbolcunun nasıl bıraktığı, nasıl girdiği de önemli milli araya. Şimdi öncelikle sakatlıktan dönen futbolcular ve özellikle büyük futbolcular de gerek değer kayıplarıyla beraber çok önem kazanıyor. Burada değer kaybı yaşayan ve sakatlıkta olup iyileşen iki isim var göze çarpan. Birincisi İlkay Gündoğan. Şu anda takımla birlikte antrenmanlara katılmış ve Gençler Birliği maçında da önümüzdeki Galatasaray'ın forma giyebilecek duruma geldiği konuşuluyor. Yaklaşık 17,5 milyon değer bandından 14 milyonlara kadar geriledi. İyi bir alım fırsatı olabilir düşünenler için. Bunun dışında yine Yunus Akgün bel fıtığından dolayı ameliyat oldu ve çok hızlı bir şekilde döndü. Hani cidden tıbben de çok iyi bir rehabilitasyon süreci geçirdiğini görebiliyoruz. Şu anda düz koşulara başladı. Fenerbahçe derbisine yetişip yetişilemeyeceği tartışılıyor. Yunus Akgün de şu anda 11 milyon değerinde yaklaşık olarak 20'lerden buraya geldi. Yine iyi bir alım fırsatı olabilir. Bunun dışında bence yükselen formu olan ve fikstürü iyi olan bir tane defans oyuncusu var. Çok başarılı buluyorum. Takımının kaptanı belki tahmin eden olmuştur şu söylediklerimden. Ahmet Oğuz kesinlikle Kocaelispor'da sadece teknik kapasite değil yürek de ortaya koyuyor. Çok başarılı buluyorum ve fikstür de bence Kocaelispor'un şu anda iyi. Yani bu sadece bu hafta biraz sıkıntılı. Göztepe deplasmanında belki yüksek taraftar gücünden dolayı sıkıntılı hale düşebilse de önümüzdeki süreçte iyi bir isim olabilir. Devam edecek olursak burada garip bir isim var yine. Volkan Demirel geldiğinde kaleyi Erhan korurken Ricardo Velho'ya güvenmişti. Bu güvenmesinin nedeninin altında aslında yatan başka bir durum daha var. Belki herkes bilmiyordur. Erhan hani kötü oynadığı için değil aslında. Bence de oynaması gereken Ricardo Velho. Bu ayrı bir parantez açıyorum. Ancak Erhan kötü oynadığı için değil, Ricardo Velho'nun sözleşmesinden dolayı kesik yedi. Şu anlama geliyor. Ricardo Velho benim bildiğime göre, tabii ki yanlış olabilir veya başka maddeler olabilir. Ricardo Velho'yu Gençler Birliği'nin satın alabilmesi için ilk yarıda oynatması gereken garanti bir maç sayısı var. Ve bu garanti maç sayısının sağlanması için bu yapılan anlaşmada kalan tüm maçlarda oynaması gerekiyor. Hani bunu bile bile artık Gençler Birliği ekibi nasıl buna izin verdi? Hani kaleyi neden Gökhan Akkan'a teslim etti sene başında, Erhan'la döndürmedi bilemiyoruz. Böyle bir durum söz konusu. Ricardo Velho Portekiz Ligi'nde de yaklaşık 2 yıl önce yılın kalecisi seçilmiş bir kaleci. Çok başarılı bir kaleci. Ben Galatasaray maçında da etkili bir performans göstereceğini düşünüyorum. İyi bir öneri olabilir milli ara dönüşü. Çünkü kalan maçlarda önce garanti olarak görülüyor. Son olarak size önerim Savic. Stefano Savic antrenmanlara başladı. Yeniden konuşuluyor. En çok puan toplayan defans oyuncularından biri. En çok ortalamaya sahip, puan ortalaması sahip oyunculardan biri. İyi giden bir Trabzonspor var. İyi giden bir Trabzonspor ivmesinde takımın liderliğini üstlenecek oyuncuyu almak tabii ki iyi olacaktır.
Milli ara sonrası önerilebilecek oyuncuları konuştuk Miran. Gerçekten önemli noktalara değindin. Buradan doğal olarak başka bir merak edilen konuya geçelim.
Sosyal medyada kullanıcılarım sık sık soruyor. Editörler bu süreçte ne gibi transferler yaptı? Bu yüzden sana da sorayım. Milli arada takımına kimi aldın ve bu tercihi neden yaptın?
Öncelikle seyircilere takımın bir iskeletini anlatmak amacıyla, hani mantığını anlatmam için benim kadromda, forvetimde Abraham'la Osimhen var. Hani benim ne halde olduğumu forvetlerin ismini anlamışlardı. Osimhen yine sakatlandı ve değeri 41 milyona çıktı. Hani satsam mı etsem mi diye düşünüyoruz. Kadroyu ben büyük forvetlere yatırdım paramı. Arkaya fiyat performans isimlere her zaman yöneliyorum. Anadolu'dan keşif yapmaya çalışıyorum. Bu süreçte de aldığım yaklaşık 5 tane futbolcu var. Bunları olabildiğince ekonomik şekilde takımıma kattım. İlk ve en çok istediğim isim Remzi Safuri'ydi. Remzi Safuri sene başına da aldım, geri sattım çünkü Antalyaspor çok formsuzdu. Hoca rejimi güven vermiyordu ve yeniden hoca değişikliğine gidildi. Bence Safuri'nin yeri şu anda çok garanti görüyorum ben. Antalyaspor son hafta her ne kadar yenilmiş olsa da önceki haftasında Remzi Safuri'nin yaklaşık 7.6-7.7'lik iyi bir reyting ve maçı iyi bir oyunla tamamladı. Bundan sonra hazırlık maçında penaltı atarak sahada Johan Boli varken, başka forveti Çivan Çağra varken, oynayan bütün etkili oyuncular Nikola Storm varken penaltıyı atan, yani takımın penaltıcısı olduğunu gösteren golü attığı için takıma Remzi Safuri'yi aldım. Şu anda da 300 bin civarlarında değeri. Ben hala ondan beklentiler içerisindeyim. Onun dışında aldığım podcast'imizi dinleyenler bilir. Benim Karagümrük'te takıntılı olduğum bir isim var. Jure Balkovic. Yine Balkovic'i aldım. Karagümrük de hoca değiştirdi ve ilk galibiyetini aldı. Balkovic de ilk maçta yine etkili bir performans ortaya koydu. Her ne kadar puan ortalaması kötü olarak görünse de Balkovic'in iyi bir takımın iyi bir çarkı olacağına inanıyorum. Bu yüzden Balkovic'i de uygun olarak takımıma ekledim. Devam edecek olursak Levent Mercan'ı aldım kadroma. Ucuz fiyata büyük takımdan oyuncu alıp fazla fiyata satmaya çalışıyorum açıkçası. Son 2 maçta da ilk 11'de, son 4 maçında 3'ünde ilk 11 çıktı Levent. Hani istikrarlı ve çalışan bir isim. Evet, çok yüksek beklentilerim açıkçası benim de yok. Ancak Karagümrük döneminden de hatırlıyoruz ki Levent Mercan'ın uzaktan şut çekebilen, yeri geldiğinde de cidden iyi kilit pas atabilen bir isim olduğunu hatırlamak gerekiyor. Aldığım son iki isim ise Utku Eriş'i zaten az önce değindim. Ondan beklentilerim var. Uygun fiyatlı olduğu için aldım. Yine son aldığım isim daha çok defans oyuncuları aldım. Çünkü defanslarımda sakatlık vardı. Lautaro Giannetti. Bu da Antalyaspor'un sağ stoperi. Antalyaspor'dan stoper alınır mı be kardeşim diyen olur mu diye bilmiyorum. Ama onlara şöyle bir açıklama olacak. Lautaro Giannetti eğer sakatlık geçirmezse Torino'da İtalya Serie A'da 34 maç ilk 11 forma giymiş bir oyuncu. Süper Lig'de çok rahat oynayacağını ve iyi bir takımda çok iyi puanlar toplayacağını düşünüyorum. Ve puan istatistiklerini incelediğimizde Lautaro Giannetti, yani Antalya kötü gidiyor ve her maç neredeyse gol yemiş. Antalya her maç gol yediği için yüksek puanlar alamadı. Yine aldığı iyi puanlar var.
Ancak Antalya'nın gol yemediği maçlar da olacak. Erol Bulut'un sisteminde oturttuğu zamanlar da olacak. O zamanlar ben 7, 8, 9 puanları görebileceğini düşünüyorum açıkçası. Transferlerim bu şekildeydi.
Gayet bilinçli transferler, uygun bütçeli transferler yaptın. Yani eminim ki dinleyicilerimiz de buradan ilham alarak belki de birkaç ismi kendi kadrolarına katabilirler.
Abi aslan besliyoruz, aslan besliyoruz Osimhen gibi ama işte bazen yemlerini vermek zor oluyor. O yüzden sıkıntılı durumlar.
Şimdi gündemin sıcak başlıklarından birine geçelim. Beşiktaş cephesinde son dönemde ciddi tartışmalar yaşanıyor. Özellikle Sergen Yalçın ve Rafa Silva arasında konuşulan kriz. O yüzden sana şu soruyu yönelteyim. Beşiktaş'ta bu Rafa Silva sürecini nasıl değerlendiriyorsun? Takımın genel durumuna ve Comunio performanslarına etkisi ne olur?
Öncelikle Sergen Yalçın'ın geçirdiği rahatsızlıktan dolayı geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Rafa Silva'nın durumuna hızlıca değinmek gerekirse, Rafa Silva Beşiktaş'ın en iyi oyuncusuydu. Rafa Silva Beşiktaş'ın en güven veren oyuncusuydu ve en kaliteli ayağıydı. Beşiktaş bunu kaybetti. Ve yerine oynaması beklenen iki isim var. Yani normalde Abraham bir yedek, bir ilk 11 çıkıyordu. İşte Çerni değişiyordu ya da Jota Silva oynadı, gol attı son hafta. İşte Cengiz Ünder oturdu derken şu anda bir netleşen belirli isimler var. Cengiz, Çerni ve El Bilal Toure, bu üçü garanti sahada olacak gibi görünüyor. Garantisi olmayan iki isim var. Jota Silva mı oynayacak? Tammy Abraham mı oynayacak? Forvet'te El Bilal Toure mi olacak? Yoksa Abraham mı olacak? Soru burada. Bu açıdan bence Beşiktaş'ı çok etkiliyor ve bence şimdi Rafa Silva aynı zamanda yüksek bir gol yükü anlamına geliyordu Beşiktaş için. Bu gol yüklerinin dağılması gerekiyor. Bu gol yükleri kime dağılacak? Bence El Bilal Toure'ye dağılacak ve Cengiz'e dağılacak. El Bilal Toure ve Cengiz'in çok iyi bir alım. Zaten Cengiz bence çok uygun fiyatta. Beşiktaş'ı bu açıdan Comunio oyuncular açısından etkileyeceğini düşünüyorum. Ancak genel anlamda Beşiktaş'ı kötü etkileyecektir tabii ki. Rafa Silva çok önemli bir oyuncuydu.
Beşiktaş tarafındaki Rafa Silva meselesini detaylıca ele aldık Miran. Gerçekten aydınlatıcı oldu. Şimdi yavaş yavaş programın son bölümüne geçelim. Önümüzdeki Süper Lig 13. haftası var. 13. hafta öncesi genel değerlendirmeleri neler? Hangi oyuncular öne çıkabilir? Hangi takımlar avantajlı görünüyor? Kısaca senden 13. hafta değerlendirmesini alalım.
Abi şu şekilde bence haftanın en önemli maçı açılış maçı benim gözümde. İki tane denk takım karşı karşıya gelecek. Kayserispor'la Gaziantepspor. Her ne kadar Kayserispor son hafta Fenerbahçe'ye karşı mağlubiyet almış olsa da bence ortaya koyduğu istek, hırs ve azim gayet iyi olarak yorumluyorum ben. Kayserispor'un kadrosunda da geçen 2 hafta önce şov yapan Joao Mendes geçen hafta sakatlığından dolayı Fenerbahçe'ye karşı forma giyememişti. Bu hafta tam kadro olarak sahada olacaklar. Formda bir German Onugkha var ve Joao Mendes'in de takıma gelişiyle Laszlo Benes'in de kendi mevkisine artık yeniden geri döneceğini düşünüyorum. Benes'in ben 10 numarada etkili bir performans sergileyebildiğini düşünmüyorum açıkçası. 8 numaradayken daha isabetli olacaktır.
Gaziantepspor'da ise Maxim sakatlıktan dönmüş durumda. Onun dışında orta sahada Melih Kabasakal'ın bir sarı kart cezası var. Onun yerine büyük ihtimalle Ogün Özçiçek veya Badou Ndiaye süre bulacaktır. Bu maçtan önerimse benim yine Kayserispor'dan yürüyecek olursam Joao Mendes'in yine iyi bir oyun ortaya koyacağını düşünüyorum. Eyüp Karagümrük maçı yine çok önemli. Bu maç iki alt sıra takımının gelecekte ne olacağı hakkında bize bilgi verecek. Karagümrük'ün ben biraz daha ağır basacağını düşünüyorum açıkçası. Beşiktaş-Samsun maçı çok önemli. İki tane üst sıra takımı, iki tane iddialı takım. Beşiktaş az önce de konuştuk. Rafa Silva skandallarıyla boğuşurken Samsunspor'sa yine aynı şekilde orta sahada cildini kaybetmiş olsa da iddialı bir şekilde zirve yarışını sürdürmek istiyor. Bu maçta yine bence en önemli kısım Samsunspor'un stoper tandemi olacak. Rick Van Dronglen'e yine çok iş düşüyor. Son olarak değinmek istediğim maç ve futbolculara da değinmek istiyorum. Konyaspor, Antalyaspor. Birbirleri arasında nasıl bir çekişme var tam olarak hala ben de anlayabilmiş değilim. Ancak sosyal medyada birbirlerine karşı sert diller kullanan bir taraftar grubu ikisi de. Sonucun önemli olduğu bir maç ve ben Antalya'nın doğal olarak ağır basacağını düşünüyorum. Çünkü Konya'da ilk soruda da konuştuk. Adil Demirbağ, Alessandro gibi isimler eksik. Antalyaspor'da çıkış arıyor. Ben Remzi Safuri'nin ve Johan Bolli'nin bu maçta ikisinden birinin en azından skora yakın olacağını düşünüyorum.
Miran, değerlendirmelerin için teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, Comunio Podcast'ın bu bölümünün de sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hem destek oluyor hem de bir sonraki bölümlerin şekillenmesine katkı sağlıyorsunuz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.